Merhaba arkadaşlar, Ayşenin Marifetli Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fasulye piyazı yapacağız. Öncelikle tarifimize malzemelerimizi göstererek başlayayım ben. Bir kase fasulyem var benim. Piyaz doğranmış kırmızı soğan kullanmak istedim ben bugün. Biraz yeşil, biraz kırmızı kapya biberim var. Bir tutam maydanozum var. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Bir tane yumurta haşlamam. Birazcık limon sıkacağım. Nar ekşisi var biraz. Biraz da elma sirkesi kullanacağım. Üzüm sirkesi de olabilir. Evde hangisini kullanıyorsanız fark etmiyor. Arkadaşlar ben fasulyemi haşladım. Akşamdan suya koydum. Tuzlu suya koyuyorum arkadaşlar. Ben normalde fasulyemi o şekilde kullanıyorum. Kabuk çıkmıyor. Sabah hemen güzelce haşladım. Süzdüm taze taze olsun diye. Dediğim gibi kırmızı soğan, ince ince piyaz doğradım. Ben bunu birazcık ovdum arkadaşlar. Tuzlu suda daha lezzetli oluyor. Başlayalım malzemelerimize. İlk etapta hemen yağımıza sosumuzu yaparak başlayalım. Şöyle birazcık bir tatlı kaşığı, tamam, bir tatlı kaşığı sirkemizi koyduk. Şöyle bir tatlı kaşığı da nar ekşisi bırakalım. Biraz 1,5 olsun bu, azaldı kaşık. Dolu dolu bir tatlı kaşığı oldu. Birazcık da limon sıkalım hemen. Şöyle. Ben hepsinden koyuyorum. Hani nar ekşisi koyunca limona gerek duymayabilirsiniz de. Bir tane çekirdeğimiz var, onu alalım. Tamamdır. Şöyle karıştıracağız hemen. Çok güzel bir sos oluyor arkadaşlar bu. Salata sosu. Bakın çok lezzetli görünüyor zaten. Kokusu da çok güzel. Bunu dinlenmeye bırakalım. Biz şu malzemelerimizi kenara alalım. Hemen başlayalım diğer işlemlerimize. İlk önce fasulyemizi bırakalım. Bir kase. Soğanımızdan bırakalım. Ben biraz fazla soğan seviyorum. Biraz da. Ama her zaman kontrollü iyidir. Şu birazcık daha tamamdır.
Kapya biber, yeşil biber ben yakıştırıyorum. Hani kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Ben seviyorum, karıştırıyorum böyle. Çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar çok sağlıklı bir salata oluyor bu. Meze diyebilirsiniz, ara sıcak diyebilirsiniz, salata diyebilirsiniz. Çok sağlıklı oluyor. Bir öğün olarak da yiyebilirsiniz. Özellikle yaz aylarında çok güzel oluyor. Hiçbir şeye gerek kalmıyor. Her şey içerisinde var zaten. Yetiyor kendisi. Şöyle güzelce karıştıralım. Tuzumuzu atalım. Bir çay kaşığı yeterli. Birazcık ben pul biber de atmak istiyorum. Çok yakışıyor. Çabucak olan şöyle çok fazla koymayacağım çünkü acı bizim pul biberimiz. Yeterli. İsterseniz fasulyeyi konserve de kullanabilirsiniz. Hani vaktiniz olmayabilir. O da güzel oluyor. Ama vaktiniz varsa haşlayabilirsiniz veya buzluğa atabilirsiniz önceden yapıp. Şöyle güzelce sosumuzu da hepsini ekleyelim. Çok güzel bir koku var. Şimdi hepsini birlikte karıştıralım. Nar ekşisi biraz az geldi sanki. Ben biraz daha katmak istiyorum. Şöyle. Çok yakışıyor buna çünkü. Şöyle bir yemek kaşığı oldu. Dur biraz daha koyalım. Tam bir yemek kaşığı oldu. Şöyle karıştıracağız. Eksiklerimizi göreceğiz. Bakalım, çok güzel oldu. Birazcık toz biber kullanmak istiyorum ben. İstediğinizi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Her şey çok yakışıyor. Tamamdır. Çok protein oluyor, vitamin var, her şey var. Çok sağlıklı oldu. Limonumuz, nar ekşimiz çok güzel bir rengi oldu. İstediğim renk bu işte arkadaşlar benim.
Malzemeleri artırabilirsiniz. Azaltabilirsiniz. İstediğiniz hani daha fazla görmesini yemek isterken lezzetini almak istediğiniz olabilir. Onu da ekleyebilirsiniz. Hemen kasemize şöyle tabağımızı, kayık tabağımızı alalım. Şöyle. Çok güzel oldu. Evet. Hemen yumurtalarımızı, olmazsa olmazı, yani benim için öyle. Hani sevmeyen varsa, alerjisi olan arkadaşlarımız tabii ki kullanmamakta haklı, kullanmayabilir. Ama alerjiniz yoksa arkadaşlar kullanın, çok lezzetli oluyor. Fasulye piyazında yumurta çok yakışıyor. Tamamdır, dağıtmadan çok güzel oldu. Tabaklarımızı geri alalım. Evet arkadaşlar, hemen gözlerinizin önünde şöyle çok güzel bir fasulye piyazımız oldu. Yeterlidir bu kıvam, her şekilde lezzeti tamdır. Yapacak arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim sesini de açarsanız bütün tariflerimizi böyle bu şekilde beraber yaparız. İnşallah lezzetli lezzetli yeriz. Bütün tariflerimi görebilirsiniz. Videolu anlatımımı görebilirsiniz. Bugünlük piyaz tarifi yaptık. Marifetli ellerim. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.